Sağ bek yok, sol bek yok. Baktığın zaman takım yani neredeyse beksiz. Fenerbahçe iyi uçuyor kaçıyor diyen Fenerbahçe ile kafa kafaya.
Yani özellikle hakemler Galatasaray'a karşı ekstra tutumlu oynuyorlar. Yani yapmamaları lazım.
Şimdi Tete 8 milyon kaç alıyor bilmiyorum. Yazık o paraya. Ben o zaman onu takıma hiç koymam.
İsmail Kartal gibi stabil oynatmıyor. İsmail Kartal'ın çıkartacağı oyuncular dakika bile belli. Oyuncu dakika bile belli. En azından Okan Buruk bunu yapmıyor.
Galatasaray yine hata yapmadı. 2-0'lık bir galibiyet. Ne düşünüyorsun galibiyetle alakalı?
Sağ bek yok, sol bek yok. Baktığın zaman takım yani neredeyse beksiz. Fenerbahçe iyi uçuyor kaçıyor diyen Fenerbahçe ile kafa kafaya. Hatta hakemler olmasa belki 10 puan yapılan açıklamalara göre 10 puan önde olacağız. Canlar sağ olsun, yapacak bir şey yok o noktada. Ama maça bakacak olursak bugün Galatasaray gerçekten ilk 45 dakika belki 5-6 olabilecekken işte herkes birbirini attırmak için paslı oynamaya çalıştı. 2-0 oldu. İkinci yarı zaten bu skoru aldıktan sonra tamamen artık hani kendi yormadı. Perşembe günündeki maçı düşündüler bence. Ve Galatasaray Derrick işte tam olarak bu bizim yeni gelecek olan transferler Aurer sisteme girdikten sonra bambaşka bir seviye alacak. Fenerbahçeliler hiç heveslenmesinler bence. Benim buradan bir de maçın dışında Serhat Akın'a bir mesajım var. Serhat, biz seni çok iyi bilirdik. Milli takımdayken şöyle yapardın, şimdi böyle yapıyorsun sürekli, yakışmıyor sana. Bence yapma. Hani sen milli takım oyuncususun. Ya bu kadar ağlama abi. Ağlayacaksan da oynamayalım yani.
Abi 2-0'lık galibiyet. Galatasaray hata yapmadan yoluna devam ediyor. Yeni transfer Vinicius'u da soracağım. Genel olarak bize maçı değerlendirmesini, Vinicius'u ekstra değerlendirmeni isteyeceğim.
Vinicius'u şöyle değerlendirmek lazım. Çok süre almadı. Yani geçen Türkiye Kupası'ndaki maçımızda seviyeyle şimdiki seviye bir değildi.
Evet.
Bence her geçen gün daha adım olacak. Icardi'de ofansif forvet olarak da çok desteği olacağını düşünüyorum.
Peki abi Galatasaray bugün defansif açıdan, sağ dizilimi açısından nasıldı sence?
Güzel oyun kurdu. İlk yarı elde ettiği skorlarla zaten ikinci yarıda rölantiye alarak bir oyun sergiledi.
Peki abi ağzına sağlık, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Yayınınızı takip ediyorum. Herkes abone olmayı unutmasın.
Eyvallah, ağzına sağlık abi.
Antalya'dan geldim sırf maç için.
Hoş geldin.
Çok güzel yayınlarınız var.
Eyvallah.
Başarılar diyorum yayın arkadaşlarınızla.
Eyvallah. Buradan da Antalya'ya selamlarımızı iletelim.
Eyvallah. Antalya Spor'da bu sene inşallah Sergen Hoca ile birlikte UEFA'ya hedefliyoruz.
Eyvallah.
Sinan Boztepe Başkanımıza da tebrikler ederim şimdi.
Hakeme rağmen 2-0 kazandık. Perşembe günü Prag maçında en az 3 tane atacağız. Ondan sonraki rakibimiz de Liverpool gelmesini istiyorum. Bu sene de şampiyonluklar göreceğiz Galatasaray.
Abi peki bugün hakeme değinecek olursan.
Evet kral, kusura bakma.
Estağfurullah. Bugün hakeme değinecek olursan hangi pozisyonlarda hatalıydı sence?
Başakşehir'in defans oyuncuları resmen Icardi'ye yapışmış oynuyorlardı. Yani çok pozisyonda gördük bunu.
Temaslı bir oyun vardı.
Çok ekstra yani Icardi'ye özellikle bu ligde ekstra temaslı bir oyun var. Mesela Fenerbahçe maçında gördük. Adam resmen boks ringinde gibi yumruk atıyor. Hakem VAR'a bile gitmiyor. Bu maçta özellikle. Adam tutuyor, çekiyor, oynatıyor. Yani özellikle hakemler Galatasaray'a karşı ekstra tutumlu oynuyorlar. Yani yapmamaları lazım. Eşit ağırlıklı olmaları lazım.
Peki, ağzına sağlık, teşekkür ederim.
Eyvallah kral. Bu şampiyon Galatasaray.
Yeni transferleri de daha gelecek bu takıma. Bir tanesi geldi. Önce Vinicius'u soracağım, sonra maçı değerlendirmeni isteyeceğim. Beğendin mi? Nasıl sence?
Yani Vinicius'u değerlendirmek için bence biraz erken. Çok fazla bir değerlendirmek için performansını göremediğimizi düşünüyorum.
Hani şöyle söyleyeyim. Taraftarların, futbol severlerin bir bakışı vardır ya böyle. Hani futbolcu ayağına topu alışından anlar nasıl oynayacağını. Hani şu an çünkü ikinci maçına çıkıyor artık. Hani senin gördüğün ekstra şeyler var mı diyeyim o zaman.
Ya benim gördüğüm açıkçası ekstra çok bir şey yok. Yani beni etkileyen bir tarafı olmadı. Aynı şeyi Tete'de de hissetmiştim. Maalesef haklı olduğumu birkaç ayın sonunda görüyoruz.
Bir de Ndombele miydi?
Evet, Ndombele. Konya maçında size tekrar verdiğim röportajda Ndombele'den memnun olmadığımı söylemiştim. O maçta çoğu kişi beğenmişti ama geldiğimiz noktada bence onda da bir değişiklik yok.
Demek ki sen de futbol gurmesiymişsin. Yani şu an 2'de 2 doğru tercih yapmışsın yani beğenmediğin oyuncularda.
Ya herkesin gördüğü şeyler diyelim ama olumlu şeyler de var. Onları da sorarsanız söylerim yani.
Olumluları peki dinleyeyim senden o zaman.
Yani bu takım 13 maçtır kazanıyor içeride.
Evet.
Ne olursa olsun kazanıyor. Çünkü Galatasaray Almanya'da Bayern Münih neyse Türkiye'de de o. O yüzden sezon sonunda da bu değişmeyecek ve Bayern Münih olarak Galatasaray bu sezonu şampiyon tamamlayacak. Biz buna inanıyoruz. Bu yüzden buraya geliyoruz. İşimizi gücümüzü bırakıp her şeyimizi. Bu yüzden buraya geliyoruz. Desteklediğimiz için.
Peki Perşembe günü Galatasaray Avrupa'da Prag'la karşılaşacak. Sence nasıl bir Galatasaray olacak? Avrupa'da tabii ki çok farklı bir Galatasaray izliyoruz. Sence o maç hakkında görüşlerin neler?
Yani çok dikkatli olmamız gereken bir maç. Sistem takımı Prag. Gerçekten çok dinamik olacaklarını düşünüyorum bizim karşımızda. Çok fazla açılmadan özellikle ilk yarı kontrollü bir oyun oynarsak ikinci yarıda yine sene başından beri yaptığımız gibi kaliteli ayaklarla skora gidebiliriz ve istediğimiz sonucu alırız diye düşünüyorum. Oradaki maç için endişelerim var, yok değil. Ama Galatasaray turu bir şekilde alacaktır.
2-0'lık galibiyet. Yeni transfer vardı bugün sahada ve Prag maçını değerlendirmeni isteyeceğim.
Evet, yeni transfer vardı ama Galatasaray biraz yavaş oynuyor. Özellikle ikinci yarı bayağı yavaş oynadı. Skoru bulduktan sonra hani aynı tempoyla devam etmiyor. Bir maçı çok yavaşlatıyor.
Bundan biraz şikayetçiyiz aslında. Hiç tempoyu bırakmadan aynı şekilde devam etse 3-4 farka gidecek maç ama bir anda geriye çekiliyoruz. 1-0, 2-0, skor bulduktan sonra biraz geri çekiliyoruz. Onu devam ettirmemiz gerekiyor.
Abi şöyle bir şey var. Şimdi Perşembe günü Galatasaray çok önemli bir maça çıkacak. Hani o maç öncesinde bile bu kadar rahat bir futbol oynamak bence bir artıdır. Oyuncular kendini o maçı da saklıyor olabilir. Hani böyle sakatlık olsun, daha dirilik olsun. Hani onun da etkisi olabilir bugün.
Evet, bu maç için genelde evet doğru. Perşembe günü önemli bir Prag maçı var. Çünkü karşımızda o zaman dinamik, daha güçlü bir rakip olacak. Ama genel sezon içinde böyle biraz daha hani 1-0, 2-1 bu şekilde kazanıyoruz. Ama tabii ki Rams Park'ta bir gelenek var artık. Hiç biz çok rahat maç kazanıyoruz zorlanmadan. Bu bizi rahatlatıyor açıkçası. Hani Rams Park'ta geriye de düşsek, gol yesek biz her türlü bu maçı çeviririz modundan çıkmıyoruz hiçbir şekilde.
Abi peki Galatasaray şöyle söyleyeyim, sezon başından beri Molde olsun, Kopenhag olsun sistem takımlarına karşı çok fazla zorlandı. O kilidi bir türlü açamadılar. Şimdi bir tane daha sistem takım var, Prag. Sence o maç? Tabii Galatasaray Bayern Münih'e çok diri top oynadı, Manchester United'da çok diri top oynadı. Evet doğru ama hani daha böyle kendini sıkan takımlara, hata yapmamak için uğraşan takımları da açamıyor. Fenerbahçe maçı da buna bir referans. Sence o maç ne olacak? Yani skor tahmini alabilirim şu an senden.
Skor tahmini ben 2-1 yeneceğimizi düşünüyorum. Şöyle biraz da o maçtaki kilidi açamamızın nedeni Zaha ve Tete'nin kanatlarda etkili olamıyoruz biraz. Bu yüzden kilidi açamıyoruz biz. Hani Barış Alper daha etkili, daha hızlı. Bu şekilde daha kilidi açabiliyoruz ama hani Tete ve Zaha her zaman kendine oynuyor. Biraz daha bireysellikten çıksalar, takım oyununa yönelseler biz bu kilidi daha rahat açacağımızı düşünüyorum ben. Mertens gibi örneğin.
Evet, gerçekten çıkması çok zor olan bir stadyum burası.
Evet.
Manchester ve Kopenhag hatırlıyorum ve Bayern Münih hatırlıyorum buradan çıkan. Abi sen maçı nasıl değerlendirirsin? Prag maçı ve bu maç.
Yani şöyle değerlendirmek istiyorum. Maça inanılmaz hızlı başladık. Çok baskılı başladık. Hatta burada Mertens'in yapmış olduğu faul bile maçı ne kadar istediğimizi gösterdi. Bence en önemli sıkıntılarımızdan biri, evet, maçı kapatamıyoruz. Erken kapatamıyoruz. 2-0 olduktan sonra bir gol daha atabilirdik. Orada çok müsaitti. 3'ü bulsak zaten maçın kilidi açılmış olacaktı. Ama şöyle de bir şey var. Bu tarz takımlara karşı üstünlüğü bulduktan sonra kolay kolay pozisyon da vermiyoruz. Evet, belki orada biz gol de atamadık ama gol de yemiyoruz. Bence en büyük artılarımızdan biri bu. Prag maçı şöyle zor bir maç olabilir. Molde gibi, o da çok koşan, çok baskı yapan bir takım. Ama artık bu maçın geri dönüşü yok. Evet, Şampiyonlar Ligi maçları grup maçlarıydı. Orada belki berabere de kalsak ya da kaybetsek bir geri dönüşü olabilirdi. Ama burada tabii ki geri dönüşü olmayan bir yoldayız. Haliyle de ilk maçta içeride olması ve bence en önemli artısı da şu: artık deplasmanda atılan gol iki gol sayılmaması. Bu da bence ev sahibi rakipler için çok, çok büyük avantaj.
Avantaj.
Yani biz Ne olursa olsun Prag'a geçeceğimizi düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Prag'dan sonra UEFA Avrupa Ligi'ni birinci bitiren takımlara baktığımız zaman Real Betis var, Atalanta var, Liverpool var. Çok daha güçlü rakipler var. Hatta bir tane de Sparta Prag var. Eğer kura şansı yanımızda olursa orada gene Sparta Prag'ı çekmek lazım. Çünkü belki de tabii ki şöyle bir şey var. O seviyeye geldikten sonra ya da o kupayı istiyorsan hangi kulüp gelirse gelsin oynayacaksın, oynamak zorundasın. O yüzden bence Slavia Prag maçı kolay olmayacak ama gene o maçı biz gene kolaya çevirebiliriz. İlk yarıda bulacağımız bir gol, iki gol bence işin rengini değiştirebilir. Ve bence Okan Buruk'un en büyük artısı ki bence Galatasaray'ın en büyük şansı, Allah onu başımızdan eksik etmesin. Evet, yönetim, Erden Timur çok iyi transferler yapıyor ama en büyük artı Okan Buruk. Ne yaptı? Kerem'in bu sefer ıslıklanmadan, yuvalanmadan ikinci yarı oyundan başlatmadı. Zaha'yı koydu. Ama maalesef bir Tete gerçeği var. Olmuyor. Olmayacak. Olmamalı da. Yani olmamalı da.
Abi
Yani Tete ile bu iş olmayacak yani. Ve bunu göremiyoruz.
peki bu Kerem'in yani mentalini bozmaz mı yani 45'te oyundan çıkmak?
Ay bence bozmaz. Şöyle ki sonuçta oyuncuyu ne yaptı? Okan Buruk şans verdi. Ama yani oynatarak kaybedebilirsin. Çünkü geçen maçı oynatarak kaybettik. 60 dakika, 70 dakika oyunda tuttu. Kaybettik Kerem'i. Ne oldu ikinci maçta? Deplasmandaki maçta da kötü oynadı.
Abi şöyle bir şey var. Kimse kusura bakmasın. Bence Kerem'in ıslıklanmamak için oyundan çıkmak zorunda kalması bence Galatasaray taraftarının eksisidir yani.
Hayır. Ya mutlaka mutlaka ama
Hani neden Kerem ıslıklanır ki? Ben bunu geçen yayında da söyledim. Çok fazla eleştiriliyor.
bir kültür başladı bizde maalesef. Ama bu seneden gelen bir şey değil. Maalesef Torrent'ten yani o 13. bitirdiğimiz dönemden itibaren bu bir alışkanlık haline geldi. Biz içeriki maçlarda, oynadığımız maçlarda her zaman oyuncuları maalesef ıslıklıyoruz. Doğru bir şey mi değil ama bu da bir alışkanlık.
Ama mesela şöyle bir şey var abi. Hani Tete ıslıklanmıyor.
Evet.
Ndombele ıslıklanmıyor ki en çok hak eden eğer ki bir protesto olacaksa Kerem'den önce yani Kerem olsam derim ki Ndombele ile Tete'yi niye ıslıklamıyorsunuz, beni ıslıklıyorsunuz?
Evet. Onlar hak ediyor. Şöyle bir şey var, şöyle bir şey var. Bu sadece bizde olan değil. Eskiden Fenerbahçe'de de vardı. İşte Selçuk zamanında. Ya da bizde de, bizim Selçuk İnan'a da, kaptanımıza da ıslıkladık. Ya adam Galatasaray formasını çıkarttı ve ıslıklandığı maç Fenerbahçe maçıydı. Yani maalesef bizde böyle bir kültür var. Hiç de güzel bir kültür değil.
Duygularına yenik düşüyor taraftar.
Evet ama yine söylüyorum, bence Kerem'in çıkması daha hayırlı oldu.
Prag maçında bence Zaha ile başlayacak gibi duruyor hoca.
İnşallah Kerem'le başlar. Kerem de burada harika performans gösterir.
İnşallah, umarım.
Yani eleştirilere böyle cevap verir.
Ama her zaman her yerde başarıya götürecek en büyük etken Okan Buruk'tur. Çünkü neden? Şapkadan hep tavşanı o çıkartıyor. Her yere doğru oyuncuları koyuyor. İsmail Kartal gibi stabil oynatmıyor. İsmail Kartal'ın çıkartacağı oyuncular dakika bile belli. Oyuncu dakika bile belli. En azından Okan Buruk bunu yapmıyor.
Biz Ali Sami Yen'den geldik zaten. Öncelikle Dursun Başkanımıza çok teşekkür. Artı Metin Öztürk'e saygılar. Erden Tur'umuza hoşgörümüz devam ediyor. Okan Buruk'umuzu kucaklıyoruz. Ve Kerem'e gelelim. Kerem'i kötüleyen, ıslıklayan taraftar Galatasaray taraftarı değildir. Niye? Ben 50 yaşına geldim. Kerem geçen sene bize şampiyonluğu da yaptırdı. Öyle mi?
Sadece geçen sene değil, ondan önceki senelerde de.
Ha. Her neyse kısa yol gidelim. Ve şimdi Tete 8 milyon kaç alıyor bilmiyorum. Yazık o paraya. Ben olsam onu takıma hiç koymam. Benim oğlum Ultra Aslan'da ellerinden öpsün, o bile ondan iyi oynar yani. Tamam mı? Zaaflarımız burada. Ne maçı vardı? UEFA maçı.
Prag.
Bırak maçı da stresli geçebilir ama Tete'yi oynatırsa kaybedeceğimizi düşünüyorum.
Abi az önce Kerem Aktürkoğlu eleştirisi gelirken sen bir şeyler söyledin ama tam duyamadım. Kerem Aktürkoğlu ile alakalı düşünceleri neler abi?
Abi benim öncelikle ricam, ben hem iyi bir Galatasaraylıyım hem de futboldan iyi anladığımı düşünüyorum. Herkesin affına sığınarak. Futboldan anlamayan insan ne yorum yapsın ne de sağda solda üstünü başını yırtıp ıslıklasın. Birincisi bu. İkincisi Kerem Aktürkoğlu denen futbolcumuz, kardeşimiz. Yani siz de takip ediyorsunuz. Buradaki taraftar arkadaşlar da takip ediyor. 3-4 sezondan beri Galatasaray'a neler yaptı? Neler kattı? Yani <clears throat> her futbolcunun inişli çıkışlı dönemleri olabilir. Bu çocuk sol açık dediler oynadı. Sağ açık dediler oynadı. Oynamadım abi.
10 numara, 10 numara.
Oraya geleceğim, oraya geleceğim. 10 numara dedi oynandı. Şimdi bugün bizim orta sahada çok kısıtlı bir rotasyonumuz var. Mertens elinden geleni yapıyor ama gitmiyor abi. Daha fazlası yok.
60 dakika.
Ben şunu net söylüyorum. Bakın Okan Hoca'nın zihninden geçeni söylüyorum. Hakim Ziyech takıma döndükten sonra Mertens'i yanına oturtup Kerem Aktürkoğlu'nu 10 numara mevkinde oynatmak zorunda. Kerem'in oradaki enerjisi, oradaki önde baskısı takıma hem enerji kazandırıyor hem de Icardi ile olan uyumu belki sol açıkta daha faydalı oluyor diyeceksiniz. Bu sene bizim takımda ne yazık ki Ciddi manada bir pozisyona girme zorluğu var. Bakın bu sene kaçıncı haftadayız şu anda biz? Ya 25 haftalık periyotta bol sezonlu olan maçımız 5 parmağımı geçmez belki de.
25 olması lazım.
Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum ama bireysel futbolcular oynarsa kazanıyoruz. İyi takımız, yani yönetimimiz iyi transferler yaptı. Gelecek vaat edilen oyuncuları ya da geçmişe dönük yıldız olan oyuncular Allah. Zaha bugün Türkiye'ye gelmesi bile hayali zor bir adamdı. Bugün Türkiye'de oynuyor. Hakim Ziyech ona keza, eleştirdiğimiz Tete bile aynı şekilde Fenerbahçe'nin günlerce peşinden koştu adam. Olmayınca olmuyor abi, tutmadı. Ndombele ona keza. Yani benim kendi düşüncem. Hani bunu da söylemiyorum. Bakın parantez içerisinde söylüyorum. Kerem'i yuğuluyorsun, Tete'yi niye yuğulamıyorsun? Ndombele'yi niye yuğulamıyorsun abi? Ben yuğulamaya karşıyım. Benim takımımın futbolcusunu, yani teknik heyet bunun kendi kararını kendi verecek.
Ben de karşıyım bu arada.
Bu takım şampiyonluğa oynuyor arkadaşlar. Evindeki maç da zor, deplasmandaki maç da zor. Her kalan periyottaki maçlar 6 puan değerinde. Bir Fenerbahçe Samsun maçı oynandı. Hepimiz izledik, pozisyonlar falan olmadı. Yani biz iyi yolda ilerliyoruz. Yani Allah'ın izniyle iyi gideceğiz ve ligin sonunda ipi göğüsleyeceğimizi düşünüyorum.
Öncelikle Galatasaray'a Sparta Prag maçı öncesinde başarılar dileyelim. Bugün Galatasaray taraftarlarına sorularımızı ilettik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi tabii ki de çok seviyorum.